Herkese merhabalar. Sorularla Coğrafya'ya hoş geldiniz. Bugün sizinle harita hesaplamaları ile ilgili konuşacağız. İlk sorumuzla başlayalım. bir bölü otuz bin ölçekle hazırlanmış haritalarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenilebilir? otuz bin ölçek bizim için hangi ölçek grubuna giriyor? yirmi bin ile iki yüz bin arasındaysa büyük ölçek, iki yüz bin ile beş yüz bin arasındaysa orta ölçek, beş yüz binden daha da küçükse bir milyon, iki milyon, üç milyon gibi küçük ölçek diyeceğiz. Bu sebeple otuz bin bizim için büyük ölçektir. Ayrıntıyı hangisi söylenilebilir diye söyleyelim. Ayrıntıyı gösterme gücü azdır. Büyük ölçekli haritalarda ayrıntıyı gösterme gücü fazladır. İki izohips arası yükselti farkı fazladır. Büyük ölçekli haritalarda yükselti farkı daha az olur. Çünkü ayrıntıyı daha fazla gösterir. Küçültme oranı daha azdır çünkü otuz bin kez küçültmüştür sadece. Geniş alanların çiziminde kullanılır. Geniş alanlar dünya haritası gibi, Türkiye haritası gibi otuz bin ölçekle küçülterek bu haritayı oluşturamazsınız. Daha böyle şehirleri ya da küçük alanları, dar alanları göstermek istediğinizde bu otuz bin ölçekten yararlanabilirsiniz. A, B, C, D'ye ulaşamadık. Edirne özelliğine baktım. Ölçeği büyüktür. yirmi bin ile iki yüz bin arasında olduğu için ölçeğine büyük ölçek diyebiliriz. Cevabımız Edirne'dir. İkinci soruya baktım. Buna göre ikinci haritanın ölçeği nedir? Soru da bize iki tane soru vermiş aslında. bir bölü beş yüz elli bin ölçekli bir haritada iki santim ile gösterilen bir yol başka bir haritada dört santim olarak gösterilmektedir. Şimdi burada ilk olarak ilk sorduğu soruda gerçek uzunluğu bulmamızı istiyor. Daha sonrasında o gerçek uzunluğu bulduğumuz için soru biraz daha kolaylaşacak. Hemen ilk soruya göre gerçek uzunluğu bulalım. Bu sorularda kullanacağımız formül eğer uzunluk hesaplaması ise budur. Alan hesaplaması ise budur. Bu formüllerden yararlanmak zorundayız. Gerçek uzunluğun formülünü yazdım. Harita uzaklığı çarpı harita ölçeğinin paydası. Uzaklık kaç? iki santim. Ölçek kaç? beş yüz elli bin. Çarpacağım ikisini çarptım. bir milyon yüz bin santim etti. Bunu genelde kilometreye çevirmenizi isterler. Ben ikisini de yazdım. Hem kilometreye çevrilmemiş hali hem kilometreye çevrilmiş hali. Kilometreye çevirirken santimetreyi beş sıfır silersiniz. bir, iki, üç, dört, beş. Sildiğinizde beş sıfırı bir milyon yüz bin santim on bir kilometre olduğunu göreceksiniz. Devam ettim. Sorun bitmedi. İkinci harita için. Diyor ki başka bir haritada dört santim olarak gösterilmektedir. Bu haritada bana ölçeği soruyor. Ölçeği sorduğu soruda gerçek uzaklığı biliyor muyum? Evet.
on bir, bir bölü yüz bin santim diyebilirim ya da on bir kilometre diyebilirim. Harita uzaklığım kaç? dört santim vermiş. Ölçeğin paydasına yazdım. Gerçek uzaklık bölü harita uzaklığı. bir bölü yüz binden dördü ne yaptım? Böldüm. bir bölü yüz bine dördünü bir bölü yüz bine dört santimi böldüğümde bir bölü iki yüz yetmiş beş bin karşıma çıkmış oldu ölçek olarak. Bu tarz sorularda böyle bir hesaplama yöntemi kullanabilirsiniz ya da daha kısa olan bir yöntemimiz var. Onu da göstereyim. bir bölü beş yüz elli bin iki santimle gösteriliyorsa bakın arada bu dört santimi de buraya yazdım. Ölçeği de buraya yazacağım. Aralarında bir oran orantı kurabiliyorsanız bakın burada bir oran var mı? Evet, iki katı durumu var. Biz haritada beş yüz elli bin kez küçülttüğümüzde iki santimse demek ki daha az küçülttüğümüzde dört santim olacaktır. Aralarındaki özellik iki ise burayı ikiye ne yaparsınız? Bölersiniz. beş yüz elli ikiye böldüğümde iki yüz yetmiş beş bin karşımıza çıkacaktır. Bu tarz soruda bu yöntemi de kullanabilirsiniz. Bunu mantıkla burada da hesaplamayla yapacağız. İki yöntem de garantili sonuç verecektir. Cevabımız Edirne. Buna göre aşağıdaki haritada Türkiye daha fazla ayrıntılı gösterilir diye soruyor. Özelliğe baktığımızda haritalarda ayrıntıların az ya da fazla olması haritanın ölçeğine bağlıdır diyor. Hemen şunu gösterelim. Büyük ölçekli haritalarda bakın beş bin kez küçültmüş, harita daha büyük kalmış. Yani burada rahatlıkla ayrıntıyı daha fazla fark edebilirsiniz. beş milyon kez küçültmüş, haritadaki ayrıntılar da aynı oranda küçülmüş. A- ayrıntıları daha az görebiliyoruz. Demek ki bizim daha az küçültmeye ihtiyacımız var. otuz bin kez, üç yüz bin kez, dört yüz bin kez, üç milyon kez, dört milyon kez küçültülmüş. En az küçültme hangisinde? otuz bin kez küçültülende burada ayrıntı daha fazla olacaktır. Az küçültüldüğü için büyük ölçek deriz. Çok küçültüldüğü için küçük ölçek deriz. Bunu da unutmayınız. Cevabımız Adana'dır. Dördüncü soru, düzlem projeksiyon ile çizilen bir haritada aşağıdaki verilen yerlerden hangisinde bozulma en azdır? Düzlem projeksiyonu, isterseniz projeksiyonları bir hatırlatalım. Silindirik projeksiyonda en az hata ekvatorda, Konik projeksiyonda en az hata orta kuşakta, düzlem projeksiyonda ise en az hata kutuplardaydı. Zaten yukarıda da bu özelliği veriyor. Şimdi özellikle bozulmanın en az olduğu yeri soruyor. Ancak çoğu zaten sorduğu yerlerin çoğu kutuplara yakın yerler. Biz en yakın yeri bulacağız. En yakın yerimiz burada kuzey kutbudur. Kuzey kutbundan sonrasını aşağı doğru inildikçe hata miktarımız artar. O sebeple cevabımız bozulmanın en az olduğu yer kuzey kutup noktası olacaktır. Burada şu şekli vermemin sebebi de bu ülkelerin tamamının kutba yakın ülkeler olduğunu unutmayın diye verdim. Rusya, Norveç, Danimarka, İzlanda, Grönland, bu bir ada ülkesi. Danimarka'ya bağlı. Kanada ve Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Alaska'yı ne yapabilirsiniz? Kutba yakın alanlar olarak değerlendirebilirsiniz. Beşinci soruya baktık. Yukarıdaki haritada işaretli olan yerlerin hangisinde gerçek alan ile izdüşümsel alan arasındaki fark daha fazladır? Bu sorularda gerçek alan ve izdüşümsel alan sorularında şimdi şöyle düşünün. Ben bir dağ kütlesini hesap edecek olsam ne yaparım? Haritada burayı yukarıdan çizdiğim çizgiyle alanını hesaplarım. Aslında gerçekte buranın alanı nedir? Çok daha geniştir ama ben bunu haritada hesaplamam. Haritada burayı dümdüz gösteririm. İşte izdüşümsel alan haritada gösterilen alandır. Her yeri ne yapar? Sıfır kabul eder. Dağları hesap etmez. Ama gerçekte her yer sıfır metre mi? Hayır, tabii ki dağlarımız var, tepelerimiz var. İşte gerçek alan ile izdüşümsel alan arasındaki fark fazla ise siz o yerin dağlık, engebeli olduğunu söyleyebilirsiniz. Soru da bize soruyor. Gerçek alan ile izdüşümsel alan arasındaki fark daha fazladır. Yani daha dağlık bir bölge bulmamızı istiyor. beş numara Şanlıurfa'nın olduğu bölge düz bir bölgedir. dört numara Çukurova'nın olduğu yer düz bir bölgedir. üç numara Konya'nın olduğu bölge düz bölgedir. bir numara bu Trakya bölgesi, Edirne olan alanımız düz bir bölgedir. Ancak iki numaraya baktığınızda burada Muğla yer alıyor. Muğla Menteşe yöresi dağlık bir yöredir. O sebeple gerçek alan ile izdüşümsel alan arasındaki fark fazla olacaktır. Cevabımız Bursa'dır. Altıncı soruya baktım. Yukarıdaki çizgi ölçeğin uzunluğu dört santim. Kesir ölçek değeri aşağıdakilerden hangisidir? Formülle isterseniz bir göstereyim. Sonra basit yolunda göstereceğim. Formülde bana neyi isteyecek? Harita ölçeğini isteyecek. Harita ölçeğini hemen ne yaptım? Ya da ölçek paydasını ne yaptım? Soru işareti olarak gösterdim. Harita uzunluğunu ne vermiş? dört santim. Gerçek uzunluğu nasıl buluyorum? Baştaki ile sondakini topluyorum. Bu benim gerçek uzunluğumdur. Topladım yüz seksen kilometre.
Hemen formülde yerine yazdım. yüz seksen bölü dört. Şimdi kırk beş kilometre çıktı. kırk beş kilometreyi neye çevirmeliyim? Santimetreye çevirmeliyim. Her santimetreye çevirdiğimde kilometreyi ne yapacağım? beş sıfır ekleyeceğim. Hemen ekledim. bir, iki, üç, dört, beş. bir bölü dört milyon beş yüz bin ölçekli bir harita karşıma çıktı. Cevabım bu sebeple ne olacak? Ceyhan olacak. Soruyu böyle çözebilirsiniz ya da daha kısa yol. Ölçek dört santimse bir, iki, üç, dört. Demek ki her bir çentik arası nedir? bir santimdir. Ee, şuradaki özellikten bir santim kırk beş kilometre ise kırk beş kilometrenin yanına beş sıfır eklersiniz. Direkt sorunun cevabını da bulabilirsiniz. Bu da doğru yoldur. Tamam. Bununla uğraşmak zorunda değilsiniz. Yine aynı şeyi yapıyoruz. Daha kısa. İki yöntem de kullanılabilir. Bir sonraki sorumuzda devam ettim. Ülkemizi gösteren bir fiziki haritanın ölçeğini büyüttüğümüz zaman aşağıdaki özelliklerden hangisi değişmez? Fiziki haritanın ölçeğini büyütüyoruz. Ölçeğin paydası tabii ki değişir. Ayrıntıyı gösterme gücü haritanın ölçeğine bağlı olarak değişir. İzohipsler arasındaki yükselti farkı ayrıntıyı gösterme gücünü etkilediği için değişkenlik gösterir. Haritanın çizim amacı ölçekle alakalı değildir. Haritanın çizim amacı addır. Yani buradaki fiziki harita mı, siyasi harita mı, beşeri harita mı, tamam. Haritanın ismiyle alakalı olduğu için, ölçekle alakalı olmadığı için haritanın çizim amacı ölçeğini büyüttüğümüz zaman ya da küçülttüğümüz zaman değişmez. Cevabımız Denizli'dir. Sekizinci soru, aynı noktalar arası bir haritada başka bir haritada on santim ile gösterildiğine göre ikinci haritanın ölçeği ne kadardır? Yine aynı benzerlikte bir soru. Önce bir harita vermiş, sonra ikinci haritayı soruyor. İlk haritada ne yapacağız? Ölçeği vermiş, harita uzaklığını vermiş. Öncelikle o zaman burada gerçek uzaklığını bulacağız. Harita uzaklığı beş santim. Ölçeğin paydası yüz bin. Gerçek uzaklığı hesapladığımızda çarpmamızı istiyor. Çarptım. beş çarpı yüz bin. beş yüz bin santim olarak da ifade edebilirsiniz. Kilometreye de çevirebilirsiniz. Hangisi işinize yararsa. Yine beş sıfır silerek ne yapıyorduk? Kilometreye çeviriyorduk. İkinci soruma devam ettim. Aynı noktalar arası başka bir haritada on santim ile gösterildiğine göre yine o zaman gerçek uzaklığım aynı beş kilometre. Harita uzaklığım değişmiş on kilometre, şey on santim. Ölçeğin paydasını hesaplayın diyor. Yine bakın burada formülümüz var. Formülümüzü olduğu gibi yazdım. Harita uzunluğu on, gerçek uzunluğu beş yüz bin yazmayı tercih ettim. İkisi de santim santim olsun dedim. Çünkü harita ölçeğin paydası santimetre olarak görülecek. bir bölü, buradan bir sıfırı sildim, buradan bir sıfırı sildim. bir bölü elli bin olarak karşıma çıktı. bir bölü elli bin ikinci haritanın ölçeğidir diyeceğiz. Cevabımız Denizli'dir.
Aşağıdakilerden hangileri farklıdır diye soruyor. Bu tarz sorularda işaretleme yaparken zihninizde mutlaka bir harita kavramı da olursa soru daha da kolaylaşacaktır diyeceğiz. Hemen sorumuza bakalım. Erzurum'a ait iki farklı ölçekle çizilmiş iki topografya haritasında hangileri farklıdır? Eğer farklı ölçeklerle çizilmişse haritanın alanı farklıdır. Ayrıntıyı gösterme gücü farklıdır. Gerçek uzunluk ve coğrafi koordinat asla değişmez. Gerçek uzunluk şöyle düşünün. Sizi, sizin kendinizi bir haritaya çizmek istiyorum. Hatta iki tane haritaya çizmek istiyorum. Sizin gerçekteki boyunuz değişir mi? Hayır, benim haritaya çizdiğim boyunuz değişebilir ama gerçekteki boyunuz asla değişmeyecek. Coğrafi koordinatı da en ve boy olarak düşünün. Sizin eniniz ve boyunuz benim çizdiğim haritaya göre değişkenlik gösterir mi? Tabii ki hayır. Gerçekteki coğrafi koordinatınız her zaman için aynı olarak kalacaktır. Bu sebeple iki ile dört farklı olarak söyleyeceğiz. Cevabımız Denizli. Türkiye siyasi haritasının ölçeğinin paydası iki kat büyütüldüğünde haritada İzmir ve İstanbul arası uzaklık hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenilebilir? Hemen sorumuza bakmadan öncesinde şöyle bir e, harita zihninizde çağrışım yaparsa soru biraz daha kolaylaşacaktır. Ben sizin için şöyle bir çizmek istiyorum. İstanbul'la İzmir arası. Bakın bu haritada daha geniş gösterildi. Bu haritada alan biraz daha küçüldü. Bu haritada gösterilen alan gittikçe kısaldı. O zaman şunu söyleyebiliriz. Ölçeklerine dikkat ederseniz yirmi yedi milyon küçültülmüş bir ölçekte iki mesafe daha genişti. otuz üçte mesafe daha da dar gösterildi. kırk dört milyonda mesafe gittikçe kısaldı. O zaman haritanın ölçeği küçüldükçe, küçültme oranı arttıkça bizim iki mesafenin arası gittikçe ne olur? Kısalır. Sorumuza baktığımızda haritamız iki kat büyütülüyorsa bizim İstanbul'la İzmir arası da ne olacak? İki kat küçülmüştür diyebiliriz. Cevabımız Adana'dır. Bu sorularda daha önce de söylediğim gibi mutlaka ne yapın? Zihninizden bir harita çizerseniz soru biraz daha kolaylaşacaktır diyoruz. Yaşadığınız coğrafyaya dikkat etmeniz temennisiyle sağlıcakla kalın.